Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün önemli bir gün. Berat Kandili'ni idrak ediyoruz. Huzura, barışa, kardeşliğe hem Türkiye'de hem bölgede en çok ihtiyaç duyduğumuz bir güne rast geldi Kandil. Ben Kandili, tüm milletimizin kandilini bu duygularla kutluyorum. Önemli gelişmelerin olduğu bir gündeyiz. Sizler de biliyorsunuz. Irak'ta IŞİD isimli terör örgütünün Musul'a saldırısı ve Türk konsolosluğunda görevli olan personeli e, rehin alması, tutuklaması, artık ne derseniz deyin. E, aslında A K P'nin dış politika rezaletinde malumun ilanı gibi bir süreç ortaya koyuyor önümüze. Şu anda hükümetin öncelikli görevi bu sapkın gruplar tarafından rehin alınan konsolosluktaki yurttaşlarımız ve tır şoförlerinin kurtarılması olmalıdır. Aynı zamanda bunu da özellikle altını çizerek söylüyorum. Çatışma bölgesindeki özellikle Tuz Nurmatu'daki Türkmenlerin can güvenliğinin de sağlanması Türkiye için öncelikli bir ödev olarak gözükmektedir. Değerli arkadaşlarım, bu konuda sağduyulu, sorumlu, akılcı davranmak zorunluluğu hiç şüphesiz herkese düşmektedir. Bu sorumluluğun bize düşen tarafını Cumhuriyet Halk Partisi olarak tabii ki yerine getireceğiz. Bundan hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Ancak bugünlere nasıl geldik? Yanlış dış politika hamlelerini Suriye ve Irak'taki bu bataklığa nasıl sürüklendiğimizi de hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Bay Davutoğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Atalay ve Fidan üçlüsünün veya dörtlü oluyor Bay Davutoğlu'nu da ekleyince, bunların beceriksizlik ve felaket Nobel'i alabilecek dış politika ihtiraslarının yanlışlarını da ortaya koymak zorundayız. Ya bu süreci salt bugün gelişen olaylar merceğinde değerlendirirsek yanılırız. Bugünlere nasıl geldik, bu bataklığın içine nasıl sürüklendik? Bunu da geriye dönüş yaparak hatırlatmak zorundayız. Değerli arkadaşlarım, Türkiye bildiğiniz gibi Orta Doğu'daki dünyanın en çalkantılı bölgesi. Bu bölgede gelişen etnik, dinsel ve mezhep odaklı çatışmaların hep dışında kalmıştır. Büyük devlet olmanın vakarıyla, denge, dengeli politikasıyla bu çatışmaların, bu tartışmaların kendisini dışında tutmuştur, taraf olmamıştır. bin dokuz yüz seksenli yıllardaki uzun süren Irak-İran Savaşı'nı hatırlıyorsunuz. Bu savaşta dahi Türkiye tarafsızlığını korumuştur, yol göstericiliğini kendisine yakışan şekilde yerine getirmiştir. Ne yazık ki A K P'nin iktidara gelmesinden sonra bu geleneksel politika çizgisi kırılmış, rotasından çıkartılmıştır. Bölgede gelişen her olaya, her gelişmeye maalesef Türkiye taraf olarak yaklaşmış, daha da ileri giderek mezhep tercihli pozisyon almış, bu çerçevede cüretkar destekler sunmuş, tavizler sergilemiştir. Örnekleriyle yakın zaman diliminde bunu görebilirsiniz. Kendisini stratejik derinlik dehası olarak sunan bir Dışişleri Bakanı şu anda Türkiye'de görev yapıyor. Stratejik derinlik dehası. Yani bütün stratejisini büyük bir derinlikten çıkartıyor ve bu çapraşık konuları Türkiye'de başına sıkıntı örebilecek şekilde maalesef önümüze getirip koyuyor. Değerli arkadaşlarım, bu kişi tek başına yapmıyor bu işi tabii. Onun görev yaptığı hükümetin başındaki kişinin ihtiraslarını, siyasi ihtiraslarını ve saplantılarını da arkasına alıyor ve bu şekilde işledikleri yanlışlar Türkiye'yi bugün maalesef bölgede terörün hedefi bir ülke haline getirmiş bulunuyor. Bu çok yalın bir tespittir. İhvan ekseninde tercihler üzerine politikalarını kurdular ve Türkiye yavaş yavaş bu yörüngeden saparak radikal sapkın terör örgütlerinin hamiliğine kadar sürüklenir hale gelmiştir. Şimdi Suriye'de bir dönem aralarından su sızmayan Esad'ın yönetimini devirmek adına doğrudan ve dolaylı yollardan terörist örgütleri destekleyen bir çizgiye geldiler. Bunu hepimiz gördük, yaşadık, biliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak başından beri sağduyulu uyarılara, tespitlere ve eleştirilere yer verdik. Fakat bunlara gözlerini kapattılar, kulaklarını tıkadılar, vicdanlarını kapattılar. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı bu sağduyulu tespitleri demagoji ile Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırmanın bir aracı haline getirdiler.
Dün yaşanan bir acizlikten bahsetmek istiyorum. Değerli basın mensupları, dün hükümetin başındaki kişi Recep Erdoğan partisinin belediye başkanlarıyla bir toplantı yapıyor. Musul'daki konsolos Ankara'yı arıyor. Bir takım silahlı militanlar tarafından konsolosluğu muhasara edildiğini söylüyor. Başbakan'a bu bilgi iletiliyor. Gerekli güvenlik tertibatımız var diyor konsolos. Başbakan toplantıyı kesmiyor. O her zamanki nakaratı içerisinde bildik cümleleri tekrar ediyor konuşmasında. Hiçbir şey olmamış gibi sadece şu talimatı veriyor. Diplomatik yollardan halledin. Diplomatik yollardan halloluyor. Türk bayrağı orada da iniyor. Yerine terör örgütünün bayrağı çekiliyor. Ve kırk dokuz tane konsoloslukta aralarında çocukların da bulunduğu Türk yurttaşı alıp götürülüyor. Fotoğraf bu. Aziyete bakar mısınız? Umursamazlığa bakar mısınız? Aldırmazlığa bakar mısınız? Yüzeyselliğe bakar mısınız? O toplantıyı kesip sürecin başına geçmen için daha ne gerekiyor Sayın Başbakan? Hiçbir şey yok. Kurulu plak, aynı nakarat, devam. Günlük iki saat milleti uyutma seansı var ya televizyonlardan, ona devam. Değerli basın mensupları, Türkiye A K P iktidarında Suriye'deki kanlı iç savaşa katılmak için dünyanın her ülkesinden gelen radikal unsurların bu ülkeye geçişinde köprü ülke olarak kullanılmıştır. Kafasına esen Fransa'dan, İrlanda'dan, Çeçenistan'ı, Rusya'nın Kafkas bölgesini, Tunus'u, Libya'yı saymıyorum. Batı ülkelerinden. Uçağa binen Türkiye'ye geliyor. Niye geldin kardeşim? Nereye gidiyorsun? Yok. Hatay'a gidiyorlar ağırlıklı olarak. Sınır kevgir. İstedikleri gibi gidiyorlar. Kafalarına göre takılıyorlar. İstedikleri örgüte girip her türlü vahşetin içine giriyorlar. Öldürüyorlar. Yaralanıyorlar. Türkiye'ye getiriliyorlar. Türkiye'deki hastanelerde öncelikle tedavi ediliyorlar. Bakılıyorlar. Silah desteği alıyorlar. Lojistik destek alıyorlar. Tekrar Suriye'de bela çıkartmaya gidiyorlar. Nereden? Türkiye üzerinden.
Niye geldin, niye gittin yok. Sen kimsin yok. Soru yok. Böyle bir ülke. Taksim'de üç kişi yürürken tomaları, polis joplarını, panzerleri hazır edenler sınır kevgire dönmüş. Orada akan kan Türkiye üzerinden gidenler tarafından akıtılıyor. Çıt yok. Tam tersine insani yardım adı altında tırlar dolusu mühimmat, cephane sınıra sevk ediliyor ve bu terör gruplarına aktarılıyor. İddialar bu. İhbar üzerine çevrilen tırlar var biliyorsunuz. Bu tırları görevleri gereği çevirip arama yapanlar, savcılar, emniyet görevlileri açığa alınıyor. Takibata uğruyorlar. Özel kanun çıkartılıyor M İT'le ilgili. Sorumsuzluk ve yargılanmazlık zırhı giydiriliyor M İT'e. Ve bu iş bu şekilde akıp gidiyor. Bugüne gelişi anlatıyoruz. Bugün önemi ayrı ama bugüne nasıl geldiğimizi de vurgulamamız gerek. Değerli arkadaşlarım, sadece yurt dışından değil, Türkiye'nin birçok ilinden, bilhassa doğu illerimizden birçok genç ellerini kollarını sallayarak aynı çetelerle buluşmak için sınırı geçiyorlar, gidiyorlar ve bu katliam çetelerinin içinde yer alıyorlar. Engel yok, sorgu yok, sual yok. Bu hamilik değil de nedir? Bu destek değil de nedir? Değerli basın mensupları, şimdi her şey açık, aleni ve dünyanın gözü önünde oluyor. Yurt dışındaki uluslararası konumu olan toplantılarda bunlar dile getiriliyor. Uluslararası basında makaleler çıkıyor, haberler çıkıyor. Türkiye'nin teröre silahla destek verdiği şeklinde hepsinin üstüne yatılıyor. Hiçbir şey yokmuş gibi davranılıyor. Yani bizimkiler elleriyle bir canavarı büyütmeye devam ediyorlar. Aynı Sovyet işgali sonrasında Afganistan ve Pakistan sınırındaki Peşaver'de yaşananlar gibi. Yani A K P mantığı Afganistan'ı naklen Türkiye'nin yanı başına getiriyor. Radikal terör örgütleri bakımından. Ve Batı ülkeleri de bu radikal örgütlerin hakimiyetindeki toprak parçalarına komşu olmanın tedirginliğini yaşıyorlar.
Değerli arkadaşlarım, El Nusra ve IŞİD militanlarını, soru çok açık, bu militanları düne kadar niye desteklediniz? Nasıl desteklediniz? Bugün hangi gerekçeyle bunları terör listesine aldınız? Hangi zorunluluktan doğdu bu terör listesine almak? Daha dün kol kolaydınız. Her türlü desteği verdiniz. Biliyorsunuz geçen haftalarda terör listesine aldılar. Bu bölgelerdeki bu örgüt elemanlarını silahlandıran siz misiniz, değil misiniz? Bu canavarların sırtını sıvazlayarak bunları yetiştiren, her türlü desteği veren siz misiniz, değil misiniz? Yaralandığında tedavi eden, bunlarla Türkiye'ye zaman zaman geldiklerinde sarmaş dolaş fotoğraflar çektirenler siz ve sizin kankalarınız mı, değil mi? Bir bakın arşivlere. Bir bakın arşivlere. Aynen Suriye gibi A K P Irak'ın iç işlerine de karışmakta ve orada da taraf olmakta hiçbir beis görmedi. Irak'ta da aynı politikayı izledi. Irak'ta da yine mezhep odaklı bir tercihte bulundu ve orada da merkezi Irak hükümetini dışladı ve farklı tercihlerini devreye soktu. Şimdi A K P bu uyarılar karşısında elini, kolunu, dilini bağlayıp bildiğini yapmaya devam etti. Değerli arkadaşlarım, şimdi bu tercihler ve mezhep odaklı, duyarlılıklara dayalı yürütülen dış politika maskaralığı artık acı sonuçlarını vermektedir. Milletçe bunun acı sonuçlarını maalesef yaşıyoruz ve görüyoruz. Unutulmamalıdır ki IŞİD terörü sadece Suriye ve Irak için değil, Türkiye ve dünya için de büyük bir tehlikedir ve tehdittir. Bu radikal örgütler Türkiye'nin güvenliği için de çok ciddi ve yakın bir tehdit unsuru haline gelmişlerdir. Aymazlık, inat, başarısızlığı açıkça olan tercihlerde ısrar etmek, Türkiye'yi bugünkünden çok daha fazla riskli, tehlikeli günlere sürüklemektedir. Dış politika değerli arkadaşlarım, bir ülkede tek başına iktidar oldum diye bir iki yeteneği sınırlı kişinin tekelinde çizilecek, olgunlaştıracak bir politika alanı değildir. Dış politika Çok geniş bir zeminde birlikte oluşturulacak ve ulusal çıkarların odağında geliştirilecek son derece duyarlı bir politika alanıdır. Bu tespitler bir yana, bugün yaşadığımız olaylar çerçevesinde şunları söylemek istiyorum. Türkiye, caydırıcılığını makul yollardan göstererek ve kanıtlayarak mahsur tutulan, rehin tutulan, artık ne derseniz deyin, e, tüm konsolosluk görevlilerini ve tır şoförlerini bu çetelerden kurtarılmasını ve sağlıklı olarak tahliye edilmelerini sağlamakla yükümlüdür, zorunludur. Diğer yandan önemli bir nokta, Şii olsun, Sünni olsun, çatışma bölgesindeki Türkmen nüfusun yoğunluklu olduğu bölgede Türkmenlerin can ve mal güvenliğini tereddüt taşımayacak şekilde Türkiye korumak zorundadır ve bu kararlılığını bu gözü dönmüş çetelere hatırlatmak durumundadır. Kanıtlamak durumundadır. Bunların dışında Türkiye eğer bölgede sıcak bir çatışmaya sokulacak olur ise bunun sorumlusunun bu tablonun doğmasının nedeni olan politikaların uygulayıcısı Recep Tayyip Erdoğan olacağının da iyi bilinmesi gerekmektedir. Meseleye daha geniş bir pencereden bakıldığında sorulması gereken soruların başında diplomatlarımızın zamanında niçin tahliye edilmedikleri gelmektedir. Bunu belirtmiştim. Başka ülkeler benzeri durumlar ortaya çıktığında, yani bu tür tehditlerle karşılaştığında önce zorunlu olmayan personeli ve ailelerini tahliye ederler. Tehdit ciddileşince de bütün personel tahliye olunur. Dünyada birçok örneği vardır. Güçlü devletlerin yaptığı süreçleri söylüyorum. Muavin konsolosumuz daha üç gün önce, dün sabahki telefonu bırakın, daha üç gün önce attığı tweette belirtiyor. Ne diyor? IŞİD tehdidi yüzünden uyku uyuyamıyoruz diyor. Muavin konsolos söylüyor. Musul'daki. Durum böyleyken beyefendi belediye başkanları toplantısında al takke ver külah, vur muhalefete. Dışişleri Bakanı Bay Davutoğlu New York'ta Güvenlik Konseyi için kulis peşinde. Düşünebiliyor musunuz Aymazlı? Ve Türkiye orada evlatlarını gözü dönmüş çetelerin elinde oyuncak haline getirilmesini seyrediyor. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi, Irak ve Suriye'nin bağımsızlık ve toprak bütünlüklerinin korunmasını, bölge barış ve istikrarının vazgeçilmez ön koşulu olarak değerlendirmektedir. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi kardeş Irak ve Suriye halklarının yanındadır ve onlarla dayanışma halindedir. Nihayet gelişmelerin gerçek mahiyeti ne olursa olsun, şu an ulus olarak arkasında durmamız gereken ilk ve tek hedef vatandaşlarımızın salimen özgürlüklerine kavuşmalarını sağlamak olmalıdır. Bu noktada tüm milletimiz birlik ve beraberlik içindedir. Hiç kimse Türkiye'deki iç politika dengelerinde ortaya konan tespitleri, eleştirileri Türkiye'de bir kararsızlık sergilenecek olarak almasın. Türkiye büyük bir devlettir. Bu sorun ulusal bir sorundur. Gözü dönmüş çetelere Türkiye bir bütünlük içerisinde aymazlıklarının karşılığını mutlaka gösterecek güçtedir. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi bu tespitlerinin yanında bu özel günde, bu hassas günde kendisine düşen sorumluluğu yerine getirecektir. Bunun da bilinmesini istiyorum. Başka bir konuya girmeyeceğim. Yoksa haftalık değerlendirmede haftayla ilgili birçok olay var. Ee, onlara girmeyeceğim. Konunun hassasiyetini, ağırlığını sizler de takdir edersiniz. Bu konudaki görüşlerimizi, bugünün önemini ve bugüne nasıl geldiğimizi de hatırlatarak değerlendirmek istedim. Evet, sadece bu konuyla ilgili soru varsa alabilirim.
Efendim, masada askeri operasyon yapılmalı mı yapılmamalı sorusu hala devam ediyor. E, bir bu konu, bir de Sayın Davutoğlu'nun benzer durumlarda yaptığı aynı açıklama var. Biz kimse bizim gücümüzü test etmeye kalkmasın diye. Bu sefer de yine böyle bir açıklama yaptı. Bu iki konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Bay Davutoğlu ile ilgili e, yani e, felaket e, ve başarısızlık Nobel'i alabilecek dış politikanın bu mimariyle ilgili düşüncelerimi açıkladım. Onun için e, kendi yorumları klişe yorumlardır. Ben Türkiye'nin bir bütün içerisinde bu işin arkasında durduğunu ifade ettim. Ama bugüne geldiğimiz noktada yanlışların birikmesinden doğan hataları da net bir şekilde söyledim. Ee, Sayın Davutoğlu e, herhalde Amerika'daki kulis faaliyetlerine ara vermek zorunda kaldı ve döndü. Ee, bugün de bazı ziyaretlerde bulunacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çizgisini ve konumunu ifade ettim. Başka?
Operasyon meselesi.
Şeyi, çizgimi söyledim. Düşüncelerimi de söyledim. E, mecliste bir e, görüşme yapılacaktı. O ertelendi. E, sadece bilgi verme noktasında genel merkezleri ziyaret edecek. Saat on dörtte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gelecek. Türkiye'de, dünyada, Türkiye'de, Türkiye'yi ilgilendiren birçok önemli e, gelişme olduğunda böyle bir devlet alışkanlığı olduğunun farkında olmadılar. Bugün böyle bir gerek hissetmişler. Cumhuriyet Halk Partisi devletin teamüllerine saygılı bir partidir. Ee, bu ziyareti o çerçevede kabul etmiştir. Saat on dörtte gerçekleşecek. Daha detaylısı orada görüşülür.
Haluk Bey, olası bir operasyon halinde mevcut Irak tezkeresi bu operasyona izin veriyor mu? Çünkü çeşitli tartışmalar var.
O, o gündemde henüz böyle bir olay yok. Gündemde henüz böyle bir olay yok. Olayın bundan sonraki boyutu ne olacak? Yani bir başbakan düşünebiliyor musunuz? Günlük rutin programını aksatmıyor ve muhalefete verip veriştirmeye devam ediyor ve bütün bu olaylar ola geliyor. Yani umursamazlığın, acziyetin boyutunu ifade etmiştim. Ee, herhalde geç uyanma sendromu var. Yaptıklarının ettiklerinin faturası bu boyutta olacağı hesaplanmadı. Şimdi tekrar bu fatura önlerinde konduğunda nasıl ödeyeceğiz ya da nasıl çıkış yolu bulacağızı biraz daha detaylı inceliyorlar gibi geliyor.
Efendim, konsolosluğun tüm uyarısına ve ikazına, konsolosluğun tüm uyarısına rağmen, işte tehdit altındayız demesine rağmen Dışişleri Bakanlığı'nın işte orayı boşaltmaması, tahliye etmemesi neye bağlıyorsunuz siz?
Kimin? E burada e, hükümet içerisinde maalesef ortak akıl yürütülmediğini ifade ediyorum. Bir çekirdek kadronun ve kendinden menkul danışmanların hükümetin başındaki kişiyi muhasara ettiklerini hepimiz biliyoruz. E, kendinden menkul e, bir e, stratejik derinlik dehası Dışişleri Bakanı olarak görev yapıyor. Bütün bunları yan yana getirdiğiniz zaman Türkiye iki kişinin ağzına bakarak ortak akıl e, geliştirmeden e, hareket eden bir ülke, normal devlet refleksi gösteremeyen bir ülke konumuna düşürülmüştür. Bu gerçekler önümüzde. Sorunuzun yanıtı e, bu gerçekleri bir kere daha hatırlamakta geçiyor.
Türkiye'nin caydırıcılığını makul yollardan göstererek kurtarması gerektiğini söylediniz.
Evet.
Ne olabilir o makul yollar?
E, kelimeleri çok özenle seçtim, dikkatli kullandım. E, zaman zaman irticalen konuşma yerine metne bakarak konuştum. Türkiye caydırıcılığını, güçlülüğünü daha önce izlediği yanlış politikaların üzerine makul yollarla mutlaka göstermek zorundur dedim. O makul yollar değişik e, etaplardan geçer. E, bundan sonraki tartışmalar o makul yollar üzerinde olacaktır.
Evet, teşekkür ediyorum. Buyurun.
Pardon efendim, bir sorum daha var. Şimdi IŞİD'in e, Türkiye'de özellikle sınır bölgelerde hücre tipi e, yapılanmaları e, olduğu söyleniyor. Hükümetin de son dönemde Amerika baskısıyla yardımları kısıtlaması, azaltması nedeniyle işte Niğde'deki olayı e, hatırlayın. E, sınırlarımız içinde de bir takım e, terörist faaliyetler e, yapılabileceğinden e, duyulan endişe var. Muhalefetin elinde duyumlar var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ne gibi önlemler alınmalı? Özellikle sınırlar için bir öneriniz olacak mı?
Elini kolunu vermişsin. Canavarı elinde büyütmüşsün. Silahını vermişsin, eğitimini vermişsin. Al bebek, gül bebek bugünlere kadar getirmişsin. Ve Türkiye'yi bu tip örgütlerin şu anda hedefi haline getirmişsin. Suriye'deki denkleme baktığınız zaman orada Esad'a karşı savaşan Özgür Suriye Ordusu olarak tarif edilen yapıya karşı da IŞİD savaşıyor biliyorsunuz. Yani Türkiye e, düşmanımın dostu muamelesi görüyor şu anda IŞİD denilen, denilen bu gözü dönmüş yapıdan. E, Niğde örneğini siz verdiniz. E, bunları Türkiye'de besleyenler, davet edenler, konaklandıranlar, lojistik destek verenler, sırtlarını sıvazlayanlar herhalde e, rüzgar terse döndüğünde Türkiye'nin nasıl hedef haline geldiğini yaşayarak gördüklerinde de gereken önlemleri alacak sorumluluğu gösterirler. Evet, çok teşekkür ediyorum.